Umut boş ve dolu olan süt şişelerini oranlamak için şekilde verilen önce 5 eşit parçaya sonra da her bir parçasını tekrar 4 eşit parçaya bölünmüş olan terazileri kullanacaktır. Şekil 1'de 2 dolu 1 boş, şekil 2'de 1 dolu 2 boş süt şişesi koymuştur. Buna göre dolu süt şişesinin boş süt şişesine oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şuradaki her dolu süt şişemize x, x, buna y diyelim. Buradan da x, y ve y diyecek olursak. Yani bizden istediği şey x bölü y oranıdır. İlk tartı işleminde şöyle yapabiliriz. Elimizde 2x artı 1y ve kaç geliyor dikkat edin. 4, 8, 12, 13, 14 eşittir 14K diyebiliriz. Birim olarak yazabiliriz. Diğerine bakıyorum. X artı burada ne var arkadaşlar? 2y eşittir. Sayacak olursak yine 4, 8, 9, 10, 11 eşittir 11K. Şimdi oran istediği için şöyle yapabiliriz. Bu 14 ve 11'i en küçük ortak katları olan 11 çarpı 14'e eşitlemek için burayı 11 ile burayı 14 ile çarparsam. Dikkat edin, teker teker her birini çarpacağız. Yani 22x artı 11y eşittir. Buradan ise 14x artı 28y her ikisi de eşitliği sağlamış olacak. X'leri bir tarafa, y'leri bir tarafa atacak olursak 22x 14y'den buradan 8, 14x'ten buradan 8x kalacak. 11y'yi de eşitliğin diğer tarafına atacak olursak buradan da 17y olarak bulmuş olacağız. X bölü y oranımız buradan arkadaşlar 17 bölü 8 olarak bulacağız. Doğru yanıtımız Ceyhan seçeneğidir.